Yoko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın bahçıvancılık oynuyoruz.
Louie, Yoko, size yardım etmek istiyorum.
Ah, hayır olamaz. Ne yaptın Sophie? Güzel bahçemizi ne hale getirdin? Bütün bambuları ezdin.
Endişelenme. Yine de bu bambuları kullanabileceğiz.
Gerçekten mi?
Evet, onu bahçe sandalyesi yapmak için kullanabiliriz.
Bir tatravalli yapabilir miyiz Louie?
Elbette.
Yuppi! Bir tahterevalli yapacağız. Galiba eğilmeyecek.
Oo, bence de öyle.
Siz burada bekleyin. Bize yardım edebilecek birini tanıyorum. Hemen dönerim. Bekleyin beni.
İstemesen de eğileceksin. Aa!
Yoko!
Sophie, Yoko, işte geldim. Yoko, Yoko. Yoko nerede?
Çiçeklerin arasında.
Çiçeklerin arasında.
Çok hoş kokuyorlar. <laughs>
Şimdi bir panda çizeceğim size. Pandalar bambular hakkında her şeyi bilirler.
Panda mı? Yuppi! Bizimle birlikte panda çizmek ister misiniz? Evet.
Evet. Bir panda çizmeye iki küçük kulaklı, kocaman yuvarlak kafasıyla başlıyorum.
Ve ben de gözlerini çiziyorum. Büyük bir yuvarlak içinde küçük bir yuvarlak. Ve ortasına da bir nokta koyuyorum. Ve diğer gözü. İşte oldu.
Aferin Yoko. Ona bir burun yapıyorum. Bir yuvarlak ve içine de kalın siyah bir nokta.
Ve ben de sevimli gülümsemesini yapıyorum.
Sonrasında gövdesini çiziyorum. Ve patilerini ekliyorum. Bir, iki.
3 ve 4. İşte.
Ve şimdi tek yapmamız gereken onu boyamak.
Onu boyamak.
Merhaba, benim adım Anthony.
Merhaba Anthony.
Merhaba Anthony.
Hey, bakın, burada biraz bambu var.
Onları ben ezdim.
Bize onları kullanmayı öğretir misin?
Evet, tabii ki. Biz pandalar bambu ormanlarında yaşarız. Bu yüzden bambuları çok severiz.
Bu bambu kamışlarıyla bir tahterevalli yapmak istiyoruz.
Oh, bil bakalım.
Çok güzelmiş. Oh, nam, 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 nam.
Sen ne yapıyorsun?
Bambu çok güzel. Harika.
Ama bize yardımcı olmuyorsun. Dur.
İmkansız. Ne lezzetli bir bambu. Ve her gün bundan en az 20 kilo yemeliyim.
Louie, lütfen bir şeyler yap.
Merak etme Yoko, benim bir fikrim var. Bir panda çizmeye büyük bir kafa ve iki küçük kulak çizerek başlıyorsunuz.
Sonra gözlerini yapıyorsunuz. Büyük bir halka içinde küçük bir halka ve ortasına da bir nokta çiziyorsunuz.
Burnunu ekleyip burun deliği içinde büyük siyah bir nokta ekliyorsunuz.
Ve sonra ağzı için bir çizgi çiziyorsunuz.
Sonra gövdesini çiziyorsunuz.
Sonra 4 tane pati ekliyorsunuz. 1, 2, 3 ve 4.
Son olarak da onu istediğiniz renge boyayabilirsiniz.
Merhaba, benim adım Anna.
Merhaba Anna.
Aa, o.
Pekala Anna. Sen aç mısın?
Teşekkür ederim ama benim karnım tok. Şimdi sadece oynamak istiyorum.
Yuppi!
Oh.
Biz belki istiyoruz ama bir tahterevalli üzerinde.
Bize bu bambularla bir tahterevalli yapabilir misin Anna?
Elbette. Biz pandalar bambuları çok rahat eğebiliriz ki bizlerin altı parmağı vardır.
6 parmak mı? Bu biraz fazla. Arkadaşlar, sizin kaç parmağınız var?
1, 2, 3, 4, 5. 5.
Bu da biraz fazla. Ama Anna'nınki kadar değil.
İşte hazır. Tahterevalliniz bitti. Oynayalım mı?
Evet.
Ve şimdi arkadaşlar, eğer siz de bir panda çizmek isterseniz deneyebilirsiniz.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Louie. Görüşürüz Yoko.